Ek gıda sürecimizi, önerilerimi ve tariflerimi başlatıyorum.
Benden sakın öyle karmaşık ek gıda tarifleri beklemeyin. Çünkü bana sorarsanız en güzel ek gıda mevsimsel sebze ve meyvelerle yapılmış basit tarifler. O tazecik tertemiz sindirim sistemlerine kompleks tariflerin sokulmasına inanılmaz karşıyım. Günde 4-5 öğün kocaman öğünler halinde pekmezli, yağlı, kavurmalı tarifler veren ek gıda tariflerine ise şok içinde bakıyorum. Ek gıda tarif sürecinde birinci önerim malzemelerin ön hazırlığını düzgün bir şekilde yapmak olacak. Sebze ve meyveleri karbonatlı suda temizleyin, kabuklarını soyarak tariflere ekleyin. Kolaylık için 2 günde tükenecek kadar meyve ve sebzeyi buharda pişirerek ön pişirme işleminden geçirin. Pişirdiğiniz sebze ve meyveleri saklama kaplarında buzdolabına kaldırdığınızda tek yapmanız gereken pişirme anında birbirini tamamlayacak lezzetleri tek bir tencerede kavuşturmak olacak. Örneğin ben burada bal kabağı, havuç ve armutu bir arada püre kıvamına getirip biraz irmikle kıvam kattım. Zeytinyağıyla da hemen servise hazır hale getirdim. Böylelikle her daim dolapta hızlıca bir mamaya dönüşebilecek sebze ve meyvem hazır ve pişmiş bir şekilde beni bekliyor oluyor. Buharda pişirmeye ek olarak bir diğer sevdiğim ön hazırlık pişirme metodu ise meyveleri küp küp doğrayıp birazcık limon suyu eklemesi ve temiz suyla beraber marmelat kıvamına getirmek. Bu meyve püreleri daha sonra yoğurtla karıştırılabiliyor, pankeke dönüştürülebiliyor veya sebzelerle karıştırılıp sebze ve meyve püresi oluyor. Bu şekilde ön hazırlıktan geçirdiğim sebze ve meyveleri genellikle cam ya da paslanmaz çelik saklama kaplarında saklıyorum. Öğün haline taze taze getiriyorum ve genelde küçük porsiyonlu öğünler hazırlayıp uzun süre muhafaza etmemeye çalışıyorum. Eğer aynı öğünü başka bir öğünde yeniden sunmak istersem tek seferde bu şekilde buharda ısıtıyorum. Mevsimin sebze ve meyvelerine ek olarak yumurta, yulaf, irmik unu, badem özü, badem unu, zeytinyağı, baharatlar, yoğurt, tahin, basmati pirinç ve tarhana sevdiğim malzemeler arasında. Olmazsa olmaz ekipmanlarım ise çelik tencereler, yapışmaz tava, spatula, süzgeç, ezici, doğrayıcı ya da blender, rende, çelik kaseler, şef bıçağı, kesme tahtası, yoğurt makinesi ve çırpıcılar. Bu şekilde genel bir giriş yaptıktan sonra önümüzdeki günlerde 6-9 ay arası bebekler için sebzeli meyveli tarifler, yumurtalı tarifler ve çorbaları da paylaşacağımı duyurmuş olayım. Bu genel bilgilendirmeleri kaydedin. Daha sonra haftalık bazı tarifleri beraber yapacağız.